Kızım sabahtan beri neye bakıyorsun öyle? Anne bir tane böyle bir yer buldum. Bura nere acaba? Git bakayım bir kızım. Antalya'da sen bunu nereden buldun? Çok güzel bir yermiş bura. Ben de bakayım ya, sabahtan beri bilgisayarı bırakıyorum. Bakıyorum. Bak. Oha. Bura çok güzel bir yer. Nereden buldun kızım bunu? Reklam görmüştüm. Bastım üstüne. X'e basacaktım ama oraya gitti. Sonra da buraya ışınladı beni. Bayağı güzel bir yermiş. Yazlıkmış bir de. Aynen bayağı güzel bir yermiş. Bir dakika. Kaça kadar diyor? on beş Temmuz'daymış. E baba yarın değil mi on beş Temmuz? Aynen. E baba gitsek mi acaba? Anne. Söylerse okeyiz. Ben, ben karışamam sizin işinize ama beğendim yani, öyle bir yer güzelmiş. Hem zaten benim küçüklükten beri orayı çok severdim ben, Antalya'ya gitmek. E o zaman ben uçağı alayım ama kız tabletten alamayız. E-posta falan yok. E, telefonun nerede hayatım? Senin benim telefonum iş yerinde kaldı. Senden alırım, ben karttan öderim. Tamam tamam. Kart da cüzdanlarda. Ben ödeyeyim geleyim. Üç kişi de uçak bileti alıyoruz. Kaç liraymış? beş bin. on beş bin lira. Ödedim. İyi iyi. E hazırlanalım o zaman. Olur. Çok da şey yapmayın, iki günlüğüne. Tamam tamam sıkıntı yok. Hayatım sen benimkilerini şey yapsana. Ben izin almaya gideyim. Tamam. Ben izin almaya gidiyorum hayatım iş yerinden iki günlüğüne. Siz de şey yaparsınız. Hadi gel kızım. Geliyorum ana. Geldim. Hadi bakalım ne giyeceksin giderken? Ben giderken hava sıcak olur diye bunu giyeceğim. Tamam o zaman. Ben de bunu giyeyim. Tamam. Babamın da bir şey seçelim. Babam bunu giysin. Zaten çok da bir şey yok. Bunu giyebilir. Böyle koyalım buraya. Giderken giyeriz. Hadi hazırlanalım. Benim bavulum neredeymiş? Aynen bu. Ay li, liva bez burada. Bir burada.
Bu da senin bavulun istediğini koy kızım. Tamam. Bir tontişon tamam. Cookie alacağız mı? İki günlüğüneymiş. Bir bakıcı tutarız. Anladım. Ee, sıkılırım diye boyama yaparım. Ama anne bunu koyamıyorum. Buraya da koyulmuyor kızım. Bence onu alma. Tek kalem al içinden. Haklısın. Silgi alalım. Bir de defterimi alalım. Boyama defterimi. Ben tamamım. Bekle kızım, kıyafet koymadın. Ne tamamsın. Mayonu da koyalım.
Beren dur şansın kaç?
Hadi bakalım. Tamamdır. Gel bakalım. Başka istediğim şey var mı? Aa, Dokku'yu unuttum. Dokku. Ay kızım onu alma bence. Hiç oynamıyorsun. Nasıl oynamıyorum anne? Bayağı bir oynuyorum. Kızım Dokku'yu ben sadece akşam yatarken elinde buluyorum. Anca şeydesin. Roblox'ta. Ay Roblox diyorum. P K neydi? P K X'de. Anladım. Bu arada arkadaşlar çok özür dilerim, ses yankılanıyor çünkü yeni taşındık. Kızım ver bana, biz onu koyamıyor kızım, alma Dokku'yu bu sefer. Tamam o zaman şimdi oynayayım biraz. Bunu alabilirsin. Bunu, bunu da alamıyor kızım. Bunu da elinde tut. Tamam tamam. Tamam. Bu burada kalsın. Giderken şey yaparız. Bizim bavulu da hazırlayalım. Bizim bavulu da anca buraya koyacak. Koyalım. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Bunu da koyarsak. Gözlüğümü koyalım. Çanta almayacağım yanıma. Hiç gerek yok. Tamam. Bavullar hazır. Kızımın ihtiyaçlarını da koydum. Şöyle bunu da kapatalım. Bu da giyeceklerimiz de şurada kalsın. Bizim yatağın üstünde kalsın. Tamam. Kızım hazırız. Dokko uyuyor şu an. Sessiz ol anne. Neyse ben yarın banyoya giriyorum. Sen dün etmiştin değil mi banyo? Seni ettirmiştim. Aynen aynen. Bok yapıyorsunuz. Aa kızım sana kim öğretti onu? Tamam özür dilerim. Sakın. Bu güneş kremi de bitmiş, yeni alırız. Gözlüğümü çıkartmadım.
otuz dakika sonra. Anne yeter ya, sabahtan beri şey yapıyorsun. Dokko uykuya daldı. Ya kızım temizlenmeye çalışıyorum. Heh, bitti oldu mu isteğin? Tamam da iki saattir oradasın, korkmaya başladım. Saat zaten bayağı geç oldu. Kızım ne geçi? Saat daha bayağı şeyde. Arkada yani, abartma. Hemen de zaten çıkıverdim. Evi temizleyeceğim. Hayır anne, hiç temizleme. Kızım. Akşam olur, baba gelir, yemek yerler ve yatma vakti gelmiştir. E kızım hala uyumuyorsun. Hadi uyuyun, yarın tatile gideceğiz. Uçağı kaçırmamamız gerekiyor. Anne biliyor musun benim hiç uykum yok ama. Sabahtan beri Doggo ile oynuyorsun. Tom, Tom olsa iki dakika oynarsın sadece. Ama anne. Üf, tamam tamam. Sıkıntı yok. on beş dakika sonra. E kızım yeter artık. Sabahtan beri bizimle bir, birlikte belgesel oynuyorsun. Ay izliyorsun. Hem yılan gelince korkuyorsun bir de. Hadi. Ay anne vallahi hiç uykum yok. Ben bir bakayım şu uykuya ne iyi geliyormuş. Koyun sayma. Aa kızım koyun say gel. Hadi gel koyun sayalım. Gel bakalım gel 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 gel. Yat. Hadi say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Aa! Ne oldu kızım? Ya koyun çift çitlere takıldı. Çabuk çıkar o koyunu. Tamam tamam oldu. O kadar şey satıyorsun da ama hala uykum yok anne. E kızım başka ne yapabiliriz? Bekle başka da bakayım. Papatya çayı diyor. Aslında yapabiliriz. Hayatım papatya çayı var mı evde? Ee, vardı ya hani şeyden almıştık lacı olduğundan. Ay hatırladım hatırladım. Gideyim de vereyim kısa. Uyku şeyi var mı yani uykusulu? Aynen var. Ay doğru ya. Almıştık. İyi geldi vallahi. Kaynar su da koyarız. Şu kaynar sudan koyalım. Vallahi kaynar kaynar. Kapat suyu da. Koyalım bundan. Biraz koyacağız.
Papatya çayı sevmiyorsun ama boş ver, iç ver. Bak Liva'ya nasıl yaptı. Ben Liva değilim ama anne. Sen de Lidya'sın. Al Lidya. Sofya. Ne oldu? Ne oldu? Ne olacak? Ya of. Ne oldu? Kumandayı bulamıyorum. Koltuğun arkalarına bak. Tamam tamam buldum. Ve artık uyumaya karar vermiş ama saat tam sıfır sıfıra denk geliyordur. Hmm, sabah. Ah, bunlar daha uyanmamış demek ki saat daha erken. Bakayım bakayım saat kaçmış. Ne? Saat biz sekiz buçuğa almıştık ama bu altının tersi. Altının tersi ne oluyordu? Altının tersi ama ben altının tersini bilmiyorum. Ha, buradan bulabilirim. Altının tersi dokuz mu? dokuz ne? D, O, K, U, Z. Birleştir dokuz. Allah Allah. dokuz. E dokuz büyük sayı sekizden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. sekizden sonra geliyor dokuz. Yani uçak kaçtı mı? Ay hemen değiştirelim şuradan saati. Dakikanın oradan da değiştirelim. Televizyonda televizyonda dokunmatik yok. Ne yapacağım? Televizyonu direkt sıfırlayayım. Kumandayla basar ve kapanır. Oh be sonunda. Ama benim yüzümden her şey. Çünkü ben gerçekten çok şey yaptım. Uf. Neyse anlamamış gibi. Hadi. Anlamamış gibi yapmak. Anne. Anne. Ne oldu? Saat altı buçuk hadi. Altı buçuk mu? Geç kalacağız. Daha iki saat varmış. Ne acele ettiriyorsun kızım bizi? Bak annene. Neyse neyse ben kahvaltı hazırlayayım o zaman. Ben hiç aç değilim. Valla ben de hiç aç değilim. O zaman bir şeyler atıştıralım. Atıştıracak bir şey yokmuş. E tamam o zaman bir şey olmaz. Ben aç değilim zaten. Orada acıkırsanız orada kek poğaça falan dağıtıyorlarmış. Anladım. Tamam. O zaman saat kaç oldu? Saat daha altı beş anne. Az önce beş dakika geçti aradan. İyi o zaman giyin, giyindireyim kızım seni. Aferin benim kızıma. Al tak bunu da. Bakalım canım benim. Ben de giyineyim.
Ay boşa hazırlanıyorlar ya. Aslında otobüsün kaçtığını bilmiyorlar. Ay şeyin, uçağın. Ben de bunu giydim, yakıştı bana. İlk defa giymene rağmen mük oldun. Ay teşekkür ederim canım. Biraz açık sanki o. Sen bunu... Bak biz ne dedik evlendiğimizde. Ay tamam tamam hiç konuyu açmak istemiyorum. Heh o zaman böyle. Hadi çantalar, ben bunu taşı. Hayır hayır çok ağır çok ağır, hepsi çok ağır. Ben hafif olanı taşıyayım. Neden hafif olanı taşıyorsun? Çünkü hafifim ben. Hadi çıkalım artık. Bir dakika. Cookie? Cookie'ye bakıcı tuttum ben bir tane. Kız mı? Yok yok erkek. Zaten erkek olduğuna göre anlaşırlar onlar. Otobüs kaçmıştır ama hala bunlar boş hazırlanıyor be. Geldik. Geldik geldik. Bakın yer dolu değil. Bakın biz geç kaldık kesin. Ya hemen şeyin şey yapma hayatım. Kızım gelsene. Ya bura eğlenceli. Kızım gel. Bak uçakta böyle şımarırsan valla uçağı almazlar seni. Öyle mi? Vallahi öyle. Şurada yer bulursan git otur oraya. Ben bir sorayım Antalya uçağı ne zaman gelecek diye. Baba istersen sorma. Neden kızım, niye sormuyorum? Şuraya hemen sorayım da geleyim. E kızım sorsun. Bir şey mi yaptın sen? Anne. Ne oldu? Gözüme... Gözüme ne kaçtı? Taş kaçtı. E, taş mı kaçtı? Kızım iyi misin? E, taş değil. Böyle bir parça olur. Onun ismi neydi? Toz kaçtı. He toz kaçtı. A kızım beni korkuttun, taş diyorsun. Merhaba, Antalya uçağı kaçtı acaba? Antalya uçağı ne zaman gelecek acaba? Antalya uçağı geçti beyefendi. Nasıl yani? Yani geçti şu an. Şu an Antalya'ya bile varmıştır bile. Şaka yapıyorsunuz olmasın. Çünkü biz bilmiyoruz. Bilmemenize sevinmedim ama Antalya uçağı bir ay sonra kalkacak. Bir ay sonra. Aynen bir ay, son- bir ay sonra kalkıyor. Yani kaç, kaçtı bile. Antalya vermiştir bütün. Hatta bana demişti bir tane şey eksik diye ama o hastalandı demişti biri bana. Bizdik o müşteri. Maalesef kaçtı bile. Peki yapabileceğimiz bir şey var mı? Maalesef. Bak gelmedi iki saattir.
Siz ne bekliyorsunuz acaba? Şey, biz Antalya uçağını bekliyoruz. Aa, Antalya uçağını boşa bekliyorsunuz. O şu an Antalya Antalya varmıştırlar bile. Hmm, saat kaç ki ne? Saat şu an tam olarak on buçuk. On, on otuz beş. On otuz beş dört yani. Aynen. Ama bizim kızım. Anne ben bir şey yapayım. Evde tıkar tıkar anlatıyorsun hepsini bize. Kızım. Ne oldu baba? Sen ne yaptın sandın? Baba tamam, dün benim yüzümden uyumadınız ama benim de bir, bir ton suçum yoktu. Hep senin suçun vardı. Görürsün sen şimdi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk. Hadi gel. Çok teşekkür ederim babacığım. Sıkıntı yok oğlum. Ben çalışacağım ama sana küçük bir sürprizim var. Neymiş o? Al. Çok teşekkür ederim babacığım. Çok sağ ol. Ben biraz burada kalacağım. Pekala, ben yan tarafa geçiyorum. Mutluluklar. Teşekkür ederim. Size şöyle şey yapalım. Ora boşalmıştı. Küçük hanım. Merhaba. Geç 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 otur. Yanıma otur yanıma. Tamam baba. Bavulları buraya koyalım. Gel bakalım şimdi hepsini açıklayacaksın bize. Ne oldu? Ama ben bilerek yapmadım. Dün benim uykum yaptı. Uykuma kızın. Uykun sensin zaten kızım. Sana kızmamız gerekecek. Biz bu kadar eşyayı, o kadar taksi parasını boşa mı harcadık? Boşa mı emek verdik? Sen gösterdin Antalya'yı. Sen kaçırdın bizi Antalya'ya. Boşa mı? Bir de otobüse para verdik biz. beş bin, on beş bin lira verdik kızım. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ama ben bilerek yapmadım. <laughs> Gerçekten bazen bir şeyleri... Neyse. Neyse. Tuvalete gideceğim. Rujumu tazeleyeceğim. Eğer bir daha böyle bir şey yaparsa ama evde soracağım bir daha hesabını zaten. Gerçekten sinirli. Kızım. Baba yemin ederim bilerek yapmadım. Sen gerçekten bilerek yapmadın, emin misin? Sus sus tamam. Ne oluyor ya? Ne oluyor burada?
Mamam bana çok bağırdı. Kardeşim bile ağladı. Jack. Tamam da böyle bir şey yapması normal mi sence? Sofya, tabii ki normal değil ama bu çocuk olur. Her şeyi bilerek yap- yapabildiğimiz zoruna gelmiyor bu da. <laughs> Ben bilerek yapmadım. Neyse tamam, bütün olanlar bitti gitti. Biz de bir ay sonra gideriz. Ağustos'ta gideriz. Ee, Eylül'de varsak ne olacak oraya? Ağustos'ta gitsek. Ağustos'ta zaten şey, biz Temmuz'dayız. Hem kız abartılacak da bir şey yapmamış. Tamam. Her, her şey bilerek yapılmaz. Her şey bilerek yapılmaz. O yüzden hepimiz mutlu oluyoruz. Şimdi de güzel Kinder. Teşekkür ederim. Bu sefer ama cezası o yüzden kurabiye. Hayır hayır, verelim istediğinden. Bakar mısınız? Kusura bakma. Geç kaldım küçük hanım. <laughs> Neyse biz bir tane yeşil ay, Kinder var mı? Maalesef kalmadı yeşil Kinder. Ay Kinder Joy. Maalesef kalmadı ondan. Pekala. O zaman çikolatasından ve ondan alalım. Bir tane de pankek alalım. Sen alacaksın. Ee, ben de ben de Kinder alayım. Ay Kinder diyorum. Pankek alayım. Tamam da içecek olarak ne alırdınız? Ben çilek suyu istiyorum. Ee, ben e, mor bubble tea'den alırım. Ben de ben bubble tea almayayım. Ben almayayım. Çay var mı? Çay getiriyoruz hemen çay. Tamamdır. Çay kalmamış ama isterseniz size güzel bir tane bubble çay yapalım. Bubble çay böyle kırmızı olur isterseniz, yani karpuzlu bubble çay. Bubble tea. Çünkü çay zaten. Tamamdır, ondan alayım o zaman. Kırmızı olan. Aynen aynen çaylı. Bubble tea. Pekala. Al bakalım küçük hanım. Çok teşekkür ederim abi. Al bakalım. Teşekkürler. Teşekkürler. Buyurun çaylı bubble tea. Teşekkürler. Siz hep bir şey istemiştiniz sanırım. Aynen aynen ben bir şey istedim. Buyurun. E, bu arada bunlar tek kullanımlı tabak. Hemen şuradaki çöpe atabilirsiniz. Anladık. Hadi ben buraya geçeyim. Hı. Buyurun küçük hanım. Teşekkürler. İçinde dondurmamız, çikolata soslumuz, her şeyimiz vardır. Çok güzelmiş bu yer. Her zaman buraya gelelim. Buyurun, bu da yaban mersiniydi. Aynen. Afiyet olsun.
Her zaman bir şey olmaz ama kendimizi bir suç işlediysek eğer bunu anne babamıza söylesek anne babamız daha çok bize kızmaz kızım. Biliyorum ama ben yemin ederim bilerek yapmadığımı söyledim. Biz de biliyoruz bilerek yapmadığını ama bir daha böyle bir şey yapmayız. Zaten hata bilerek yapılmaz. Herkesi çok seviyorum. Bu bir ironidir. Görüşürüz. Bu bir oyundur tam olarak. Gerçek hayatta denenmenim bilmiyorum tam olarak. Like atıp abone olursanız Beren Toca Family çok mutlu olurum. Lütfen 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 abone olun, like atın. O kadar emek veriyorum yani. yirmi dakika sürmüş tam olarak da. Bu filmin devamı gelsin mi çekmeyi çok düşünmüyorum. Bunun yerine tatil vlog çekmeyi düşünüyorum veya oda turu çekmeyi düşünüyorum. Siz hangisini yorumlara yazarsınız ben de onu çekeceğim. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.